İyi, sen nasılsın? İyi, her zaman gibi. Kime selam çaktın? Bilmiyorum, tanıdıklara belki ha. falan bir... Kime geldi? Şey, tanıdıkları olabilir. tanıdıkları olabilir. Otur bakalım. Nereden geliyorsun Korcan? Ee, İstanbul'dan. Evet. Selin, e, Korcan geldi senin için. <laughs> Hoş geldiniz. Merhaba Selin, ne haber? İyiyim, siz nasılsınız? İyi gidiyor, ne yapalım ne işte oldu? koşturuyoruz Hemen, ya. Iyiydi. Ne haber? sesim ee, sesin biraz kısık geliyor sanki senin ya. Biraz mesafeli konuşursak sevinirim. Mesafe var zaten ya. <laughs> Paravan var. Açmayalım ya çok ukala. Of. Şey eee... <laughs> açmayalım mı dedi? Yok açmayalım istemiyorum. O zaman tamam. Biraz konuşalım da ondan sonra açmayacaksak açmayalım. Bir tanıtsın kendini arkadaşa ve gene de bir şans verelim tabii ki. Kaç ee, yaşındasın, neler yapıyorsun? 24 ben... yaşındayım ben. Ya Selin'i ben çok izlemedim açıkçası. Ee, yani izlemeyi düşündüm ama fırsat da vardı ama izlemedim. Ee, Recep yani diye bir akraban daha... var mı? Ön yargılı gelmek istemedim buraya. Amcan olabilir, dayın olabilir. Var mı hakikaten Recep diye bir akraban var mı? Yok. ...yok tamam... ...ya işte... ...peki üniversiteden... istatistik e, bölümünden mezun olmuş... ...özel gitar kursu veriyormuş. ...evet aynen üç tane öğrencim var... ...yes aynen... ...hiç evlenmemiş... ...ailesiyle yaşıyormuş... ...iki kardeşmişsiniz... ...evet abim var ya... ...o evlendi ben de onu kıskanıyorum... ...niye... ...evlendi çünkü... ...evi var... ...evet senin varsa sorularını alalım... ...Korcan'a... ...sorum yok... Ee... da gülüyor. Biraz, biraz. Sen biraz rahat mısın? Koltuk kadar değil. <laughs> Koltuk kadar değilmiş. Yürü, yürü, Korcan'ı yürü. size bırakıyorum. Evet. <laughs> Buyurun sevgi beyefendi Zuhal Hanım. Dur dur Ar sevgi konuşacakmış ilk önce. Pardon. Bir dakika ben de önce bir söz sen. verdim ama sevgi sonra tamam. söz ver. Beyefendi siz buraya evlenmeye mi geldiniz kendinizi göstermeye mi geldiniz? Da ya. Dalga geçmeye gelmiş buraya. Ve de kendini Birincisi de burası geldi. bir evlilik programı oturuşun çok yanlış. İkincisi ilk tanıştığım bir bayan. Ne haber ya Selim falan yapamazsın bir ismini çok rahat. düzgün şekilde Elindeki hitap etmen gerekiyor bence. Zuhal Hanım bana çok ters, <laughs> bana çok ters, çok rahat. Bir Tez gelen sen tezecim, bir de... o, o eli öperim ben ama. Ne? O elinizi öperim. Size saygım sonsuz. Öp el bol olsun. <laughs> o, el, o elinizi bak, öperim yani. Bak yani. sen genç O Öpebilirsin tabii. Sen benim evladım Öpeyim mi? sayılırsın mi? tabii. Yok şimdi değil. Ama kaparaba var değil Ama hakikaten yani bana çok ters. Çok böyle çok yayıldın. Acık topla. Ama ben böyle rahatım Hayır, Hayır olmaz. Sen bak kaç kişiye topluma hitap ediyorsun. Biraz <laughs> toplanman gerekir. Nasıl şöyle mi? Yani Şimdi evlenecek evle, gibi pardon evlenecek gibi olma oldum ben. Ama yani ama dalga geçer gibi bir halim var. Yok dalga geçmiyorum yahu. Evleniyoruz burada değil mi sonuçta? Nasıl evlilik bu? Efendim? Evlenmeye uyumlu yani... sanıyorsun ya. Bilmiyorum. <laughs> Umut da bir şey soruyor bana burada. Bir danışayım da onu. Umut abi pardon ya, bir mikrofon Ha varmış mikrofon zaten burada. Söyleyeyim değil mi yani onu? Bak. Ee, arkadaş belki şey yapabilir biraz. Ya O yapsan alınabilir. onda sıkıntı yok. Yani sen oturuşunu kalkışını değil önce beynini biraz değiştir. Aynen haklısın biraz. Böyle aynen değil. Gel bir göz göze gelelim seninle 10 saniye. Ne oluyor o yani ya, kavga metnisi. <laughs> yani senin de ailen seyrediyor. Nasıl müsaade ediyorlar böyle davranmana? Ayıp değil mi? Abi şimdi... Burası evlilik programı. Ee, yani evet evlilik ama... İlla bu kadar ciddi olmamız şart mı? Evet evlilik, evlilik çok ciddi bir şey. Evet evleniyoruz. Bir evimiz oluyor, bir arabamız oluyor, çocuklarımız oluyor. Bir şey söyleyebilir miyim? Ama ciddi. biraz... Ben bir şey söyleyebilir miyim? Önce biraz ciddi. arkadaşlık. Aa, bir saniye sani ben bir şey söyleyeyim. Bu Korcan bu kadar ciddi olman gerekmiyor. Sadece evet. e, görgü kurallarına uygun olarak davranırsan bu senin için bir avantaja dönüşür burada. Aa. Aa. Onu da size ayıramadım galiba. Şimdi Zühal Hanım, sevgili kardeşim, müzisyenim dedim değil mi? Hı. Biz de müzisyeniz. Biz bu şekilde toplumda kendimizi ifade eder, sanatımızı yapmaya kalkarsa kardeşlerim orada bizi... Yani değil, şarkı dinlemek, söyletmek kapıdan içeri sokmazlar. Bak, ya tarzın, bu bir tarz değil. İnsanların bir hayat tarzı vardır. Duruşu, oturuşu, kalkışı, bakışı. Bak biz burada... Kaç kişi var? 30 kişi var. Biz yuva kurmaya geldik. Öyle yapma. Biz yuva kurmaya geldik. Dalga geçme bizde. Bak burada herkes içeride 30 kişi var. Belki e, hayatının evliliğini mutluluğunu yakalamaya gelmiş 70 milyon insanlar bizi izliyor. Kötü örnek olmayalım. Sen hayat tarzın farklıdır ama buraya için geçerli değil. Peki Şen Doğan abi. çanda olmazdı. aslında genç kardeşime birkaç şey söylemek istiyorum. Aslında biz iyi arkadaş oluruz. Gerçekten. Sağ ol abi. Beraber bir iki hafta geçirelim ikimiz. Benden öğreneceğin çok şey olacaktır. Zevkle Ve bu size ışık tutacaktır. Diğerlerinin konuştuklarına aynı katılıyorum. Belki siz kendi açınızdan gündeme gelmek için bazı şeyler yapmaya çalıştınız. Bunu ben gençliğinize bırakıyorum tabii aslında. Tabii olacak tabii ki. Tabii. Evet. <laughs> tabii ki. Hatalarla, Hatalarla dolu benim hayatım anladım. zaten. O yüzden Hatalarla bunu. mı dolu hayatım? Tabii ki ya. Biraz doğruyu seçseydin ya o zaman. Doğru yapmaya, biraz doğru yapmaya çalışsaymış hep hata varmış ya. Eğer ortak Hatalar noktalar bulsaydık onlardan için. doğrular çizebilirdik. Ve onlara göre yaşayabilirdik. Hayattan ders almadıysan hiçbir doğruyu başaramazsın zaten. Hayattan ders almadıysan mı? Belki doğru derse girmemişimdir ha. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Zuhal Hanım. Çok şımarık bir insan. Ben olmaz yani. Böyle evet. bir insan yapamam zaten. Zuhal Hanım. İstemem. Efendim. Şey Efendim Gökhan söyle. Koran kaç yaşındasın sen? Korcan. Kaç? Korcan. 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 Kaç, kaç yaşındasın? <laughs> 24. 24. 24 yaşındasın. Korcan 24 yaşta kadar hiçbir şey öğrenmemişsin sen. Ben Yanlış an derse girmiş. Sen annene babana yazık, sen hiçbir kızla evlenemezsin Korcan. Ne yapalım evlenme evlenmeyelim ya. oğlum. Bir yan yana gelelim lütfen ya. Lütfen gerçekten. Ama... Diyorlar ki burada Umut evlenmez ya Allah aşkına ya. Benim <laughs> hiç böyle yaptığımı gördünüz mü? Ama burası evlilik programı. <laughs> <laughs> gel bir gelelim ya. Gel bir gelelim yan yana ya bak. Tamam gel gelin. Aa, ayıptır ya. Lütfen ya rica ediyorum ya çok sinirlendim ya. <gülüyor> Sakin ol <laughs> ya Umut. Umut evet, sakin abi. Sağ. Hanım. Evet, şekil sakin bir anda gördük oğlum. evlenilecek adam ve e, tanımaya, tanışmaya adam. çalıştığımız bir adam var. Tanımaya çalıştığımız. <laughs> Zuhal Hanım. ha. Korcan hoş geldin. Merhaba lan abi. Merhaba. Şimdi şunlar Evlilik... sonraki dakikalarda sana kolay gelsin diyor. <laughs> <laughs> Şimdiye kadarkiler hiçbir şeydi. <laughs> Çünkü bizim Zuhal Topal'la programında da hayatımız a Ö ve AS olarak ikiye ayrıldı. Adnan'dan önce, Adnan'dan sonra. Evet Adnan. Ama e, bütün yorumlarını yerinde ve zamanında yapan bir Adnan Hanım. Kesinlikle. Sen çok değiştin. Korcan e, öncelikle hoş geldin. Hoş e, Zuhal Hanım'ın e, izdivaç programına Selin Hanım'a talip olarak geldin tanışmak için. E, her şeyden önce ekran karşısına çıktın bunu da unutma. Sen şimdi tamamen ömür boyu evliliği unut, çünkü seni dışarıda e, o bayan adayların anneleri, babaları seyretti. Şu tavırlarını gördükten sonra, kesinlikle dışarıda bile sana hiçbir anne, baba kızını bu tavırlarına göre vermez. Yok canım o kadar değil de. Evet. Bu tavırlarına göre kızını vermezler. Kesinlikle güvenemezler sana. İkincisi, ikincisi sen bence yılın... E, Altın ödülünü aldın şu güzel şovunu yaparak. <laughs> Sen bence e, popstar'a bir katıl be. Yok, ben o, bir şey merak ediyorum. Türkiye yeteneğe bir katılsın. Hidayet dur bak bizimkiler koptu. Bak bak klavyecimize bak. Bak pancar gibi <laughs> oldu suratı. Suhal Hanım. Koptular. Adnan'ın hayranısınız. Adnan'ın hayranları. Zuhal Hanım, Adnan'a katılmıyorum. Evet, o kadar haklısınız. katılmıyorum. Etmeyeyim. Arkadaşı bu kadar da yerden yere vurmanın hiçbir anlamı yok. Burada tamam, size karşı bir saygısızlığı olduğunu zannetmiyorum. Sadece oturuşu şöyle yanlamış. İşte değil, ekran Biz buraya... Olduk. Bir Hanım saniye. Efendim, bak, böyle olsun, bak, böyle <laughs> abicim, abicim. Bir saniye. Bir <laughs> <laughs> saniye gördüğünüz zaman niye o zaman diyorsun o zaman. senin arkasında? olsa böyle bir adama verir misin kızını? Ben sıkısını. veririm vermem ayrı bir konu ama bu kadar da üstüne gitmeyelim. Ben Zor, giderim. Safhama. Ben doğrudan yemeyim ben giderim. Ben gerçek havada uçanları da gördük. Ayıptır. Biz burada havada uçanları yerden ayağa kesilenleri de gördük. Onlara da gerekli Mutluluğun, cevabımızı ama verdik. Ama bu şekilde yerini görmedik. Mutluluğuna Anlacığım, verdiniz o zaman. Ama biz de gerçekleri söyledik. Sonuçta anneler babalar da seyrediyor. diyor. Ve şurada büyük ablalara abileri var. En azından buradaki büyüklerine biraz saygı da... Arkadaşım oturuşunda bir saygısızlık gerekiyor. var diyorsan ayrı ama çocuk evlilik düşüncesiyle gelmiş. O yönde bir tartıp bence düşünün. Bence o geleceğe programı karıştırmış. Evlilik programında değil mi bence? Adnan yetenek seninle Türkiye, aynı programda. Yetenek o zaman şöyle diyelim. Kadar. Seninle aynı programda. Oldu mu? Benim aynı programda olsa Türkiye yetenek programında olurdu. Zuhal Hanım. Söyle canım. Şahadun abla bir ablamızı Söyle canım. Oğlum hoş geldin. Merhaba. Sizin mesleğinizi öğrenmek istedim. Şovmen misiniz? Tiyatrocu musunuz? Hepsi bilerek karışık mi yapıyorsunuz? Ya. Hepsi Merak ettim Allah. yavrum. Hepsi karışık. Sonuçta müzik şovmenlik işidir. Yani her işin içinde biraz onu veya harcı vardır yani. Bu biraz da öyle değil midir Zuhal Hanım yani? Selim Zuhal bir şey Hanım... söylemek istiyor musun Korcan'a? <laughs> ya da mesleğini öğrenmek istedim sadece Zuhal lütfen. rica edeceğim. bitirmiş. Selim ve Korcan bir saniye konuşacak <laughs> mısınız? Bir sohbet ilerletmeyi düşünüyor yok, musun Selim? Yok dediğinizde şey zorlamaya sonra... gerek yok ya. Selin ön yargılı davranma istersen. <laughs> hayır en ön yargılı değilim ben sadece. Ben buraya çıktığım zaman nasıl ciddileşiyorsam... ...karşımdaki insanın öyle olmasını isterim. Hmm. Çünkü burası oyun oyun oynanacak bir yer değil. Belki de, de değil. yaklaşımlarla... Yok hayır asla evet. asla. ...sempatik, sempatik olmaya da çalışmış olabilir sempatik, için. E, şöyle bir şey şimdi. Sempatiklik şurada olur dışarıda olur. Ben buraya oturduysam eğer... ...onun bana saygısı varsa zaten bir ciddiyetini korur. Saygısı yok... Hiçbir ciddiyet yok. Tabii buna sen karar vereceksin. O yüzden istemiyorum. Önyargılı değilim o yüzden. Açtırmayacak mısın paravanı? <laughs> yok hayır. Görmek istemiyorum. Genç kardeşime bir soru sorabilir miyim? Sorun Tarkan Bey. abi. Dürüstçe cevap verecek misin kardeşim? Hayır. Sormuyorum. Korcan bir şey merak ediyorum. Hakikaten oyun mu oynuyorsun sen burada? Yani bize ya şaka şöyle, mı yapmaya çalışıyorsun? E, yoksa gerçekten mı? böyle bir insan mısın? Siz e, size şaka yapılacak biri değilsiniz bir kere. Size saygım sonsuz. Teşekkür ederim. E, böyle bir ilişki olacağını de düşünmüyordum. <laughs> yok seyirciler de tabii Ya hepsi benden büyük Bak, insanlar. Bak hocam dışarıdaki hayatınla ilgili ben aklına katılmıyorum. Orada Orası bizi ilgilendirmez. Bizim tasarrufumuzda olan bir şey değil o. Dışarıdaki halin, tavrın, e, aile eşrafın, arkadaş çevren, sosyal hayatın bilemeyiz. Orada belki evlenirsin. Belki bu tavrına ve haline e, hoş karşılayacak insanlar da olabilir ama hakikaten burada keşke birazcık tavırlarında, oturuşunda, kalkışında birazcık daha dikkat etseydin. Rahat bir insan evet olabilirsin. Herkes çok ciddi olmak zorunda değil. Ama espri yapmak, e, ironik davranmak, e, ya da birazcık daha farklı karakterde olduğunu göstermek bu şekilde olmaz. Yanlış bir yoldan girdin ve maalesef senin Belki de olabilecek bir şey olmayacak sırf bu tavrın yüzünden ve konuşmaların yüzünden. Para onaştırmak istemiyor. Ben üzüldüm. Evet. Keşke böyle başlamasaydık, çıkmasaydık <laughs> yola. bir şansın olabilirdi. <laughs> Yüksek ihtimalle de olurdu. Çünkü evet. üniversite mezunu, yaşın, fiziksel görüntün aslında Selin'e de hitap edecek tarzda. Biraz şansın olduğunu düşünüyor. Dum. Ama şu saatten sonra benim de yapabilecek bir şeyim yok senin için. E Selin de para onaştırmak istemiyor. Evet. Keşke böyle olmasaydı biraz yanlış davrandın hakikaten hak vermemek elde değil hocadaki arkadaşlarımıza ve e, seyircilerimize. Zuhal Hanım ben Efendim? buraya ilk geldiğim gün e, lojiye oturduğum zaman öncelikle saygısı olsun dedim. Hani büyük bir şey değil sonuç herkesin yapabileceği bir şey. Selin bence bir paravanı sen aç yine Yok hayır, de bir açtırmam, şans ver. Yani sadece biz konuştuk o kendini henüz hiçbir şekilde ifade etmedi. Sadece beden dilinle ifade etti. Bence bir konuşmasına senle izin ver. Sadece beden diline yorum yapıldı. İnsanın evet. ee, Ben onu hiç görmedim kendisine çekmesi lazım. Beni ukalalık yaparak ya da şımarıklık yaparak hiçbir şekilde kendisine İyi çekemez. İyi de ukalalık ne yaptı ben anlamadım ki. Ne haber? İşte insanlara yani saygısız cevaplar. Yani şimdiki yeni nesil zaten böyle. Hayır, ben senin de Senin daha önce birlikte abla. buradan ben de için çıktığın insan Hayır, da Hayır asla kabul etmiyorum böyle bir şeyi. O da ben böyleydi. Ben de yeni yaşıyorum. Evet, o da, o da böyleydi. Niye ona zaten. tepki vermediniz? Verdik. O da böyleydi. E, Sen benim günün, tepkimi günün, unuttun günün, herhalde. Ablacığım o günün VTR'sini aç bakalım. Ben tepki vermiş miyim vermemiş miyim? Tamam aferin ablacığım sana. Evet. <laughs> Selin de hatasını anlayıp zaten çark etti. O ilişkiden döndü ve buraya geldi tekrar. Bence bir şans ver. Açtır paravanı. Hayır bir göz lan. göze gel. Selin, Selin belki yayının tekrarını izledikten sonra... Neyi kaybettiğine çok pişman olabilirsin. <laughs> olsun ya saygısı olmadıktan sonra en güzel adam olsun karşımda yine de kabul en azından, etmem. En azından gerçekten hayır. karizma yakışıklı bir çocuk. İstemiyorum için. ya hayır izlemeyeceğim de. Bak oğlum sonra... önce döveriz sonra severim. <laughs> Bak biraz önce diyordunuz ki niye Zuhal Zuhal öyle hanım. davranıyorsun. Söyle Şimdi kıza kanı diyorsun niye öyle. Selin Hanım. Bir saniye Şen Doğan abi konuşuyor. Düşündüğünüz şey doğru yapmanızı gereken şeydir. Kararınızdan kesinlikle vazgeçmeyiniz. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim şu an. Peki son bir kez soracağım senin yoksa göndereceğim Korcan'ı. İstemiyorum. İstemiyorsun. Ya de bacak bacak Peki Korcan söylemek istediğin bir şey ben var mı? Açtırmak istemiyor Selin. Hmm. Telafi etmek istediğin ya da söylemek istediğin bir şey Korcan. Telafi ettim sadece bacak bacak üstüneydi onu da geri aldım işte. Sadece bu. Ben çok kesin kararlıyım ya istemiyorum. Anladım. Peki Korcan seni şimdilik buradan uğurlayacağım. Sağ olun Zeylan'ım. Tamam güle güle. Sağ olun. Oh you.